Bismillahirrahmanirrahim. Tüm ümmete inşallah hayırlı olsun ve burası aynı zamanda ismiyle müsemma sadece ülkemizin değil tüm İslam dünyasının bir çekim alanı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Şahinbey Belediye'mizin Şahinbey Millet Camii'nin de açılışını yaptık. Leyle-i Miraç'ta evet izleme fırsatınız olduysa oradan naklen yayın yapıldı. Muhteşem bir eser Şahinbey Belediye'miz meydana getirdi. Gerçekten belediye başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Böyle muazzam bir eseri kısa zamanda Şahinbey'e kazandırmış olması bizim iftihar vesilemiz.
هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا ذرية من حملنا مع نوح إن الله أكبر. سمع الله لمن حمده.